Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekline hayran kalacağınız çiçek poğaça yapacağız. Yumuşacık puf puf kabaran bir poğaça. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Bir su bardağı ılık suyu kabıma alıyorum. Bir su bardağı yine ılık süt ekliyorum. Bir paket kuru mayam var. iki çorba kaşığı da toz şeker ekliyorum ve malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerini e, örtüyorum ve bu şekilde beş on dakika bekletiyorum. Bunda mayanın daha çabuk aktifleşmesi için yapıyoruz. Bakın zaten üzeri kabardı, göz göz oldu. Şimdi yarım e, su bardağı sıvı yağımı ekledim. Yine yarım su bardağı eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Bir tane de yumurta akı kullanıyorum. Hamuruna sarısını üzeri için ayırdım. Malzemelerimi tekrardan çırpıyorum. Poğaçalarınızı bu şekilde yaparsanız inanın e, çok güzel sonuç alacaksınız. E, çünkü çok çabuk kabarıyor bu şekilde. Evet, malzemelerimi çırptıktan sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Bir buçuk e, tatlı kaşığı da yine tuz ilave ettim ve tekrar çırpıyorum. Vermiş olduğum ölçü için toplamda altı su bardağı un kullandım. E, bu sizin kullanmış olduğunuz unun kalitesine göre değişim gösterebilir. Onun için kontrollü bir şekilde kullanıyoruz. Bundan sonra artık çırpma telini e, kaldırdım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun ununu yavaş yavaş ilave ederek güzelce yoğuruyoruz. Hamurumu toparladım. Tezgahıma alıp tekrar iyice yoğuruyorum. Hamurumu kabıma alıp üzerini streçleyip bu şekilde mayalanmaya bırakacağım.
Hamurum gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabardı. Yaklaşık kırk dakikada bu şekilde kabardı hamurum. İlk önce şöyle biraz yoğuruyorum ve havasını alıyorum. Daha sonra bezelere ayıracağım. Poğaça hamurumuzu şöyle mandalina büyüklüğünde kopartıp beze yapıyoruz. Bu şekilde bütün hamurumu hazırlayacağım. Bu arada videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Devam ediyoruz. Hamurlarımı hazırladım. Şimdi şekil vermeye sıra geldi. Bu şekilde elimle bastırıyorum. Daha sonra şöyle bir e, kapağın ortaya koyuyorum. Ve kenarlarından bıçakla çizikler atıp çiçek şeklini veriyoruz. Bakın çiçek şeklini aldı. Şimdi ortasına da bir tane zeytin yerleştireceğim. Bu arada zeytinimi ortadan ikiye böldüm. İçinden çekirdeğini çıkardım. O şekilde yerleştiriyorum zeytini. Gördüğünüz gibi şekli gayet güzel oldu. Bir tane daha yapalım. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Dilerseniz içine peynir de koyabilirsiniz. Benim çocuklarım sevmediği için ben e, içini boş bıraktım. İçine peynir koymadım. Ya da içine de zeytin koyabilirsiniz. Eğer üzerine zeytin koymak istemezseniz zeytini koyduğum yere çörek otu da koyabilirsiniz. Bakın yine bu şekilde şöyle zeytini orta kısmına yerleştiriyorum. Poğaçalarımın hepsini hazırladım. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu arada üzerine bir tane yumurta sarısı, e, sarısı yetmedi. İki tane yumurta sarısı kullandım üzeri için. Onu söyleyeyim.
Evet, yumurta sarılarını sürdükten sonra şöyle kenarlarına çörek otu serpiyorum. Bu arada fırınımı ısıttım. iki yüz derecede yaklaşık kırk dakikada pişmişti benim poğaçalarım. Siz yine, yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Çünkü fırından fırına değişim gösterebilir. Fırına girmek için hazır poğaçalarım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde poğaçalarım hem kabardı hem de e, kızardılar. Evet, şöyle doku testine geçerken ben de size veda edeyim. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.